Merhabalar, L G S Matematik'te Celil Kerem Tanık yeğenim olur kendileri. Onun göndermiş olduğu bir soruyu çözeceğiz. M E B yine klasını göstermiş. Çok güzel bir soru sormuş bence. Ayrıca bunu T Y T kısmında da yayınlayacağım. Çünkü T Y T tarzında diyebiliriz bunu. Çok güzel bir soru. Ben beğendim. Evet. Şimdi büyük bir kare verilmiş. Evet. Bu kare kendi içinde şurada bir kare ve birbirine özdeş, tamamen aynı on iki tane de dikdörtgen şeklinde ayrılmış. Bana kırmızı alanların toplamını soruyor. Kırmızı ile boyanmış e, kısımların alanları toplamını soruyor. Evet, nasıl bir e, yol izleyelim? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Benim alanları hesaplayabilmem için kenarları bilmem lazım. En büyük ipucum şurada bakın on tane, ben sayarak zaman kaybetmeyeyim diye numaralandırmış sevgili M E B yetkilileri. Teşekkür ediyorum kendilerine. Her birine ben bunların x desem. Bakın x, x. Çok güzel. Hemen yeri gelmişken burası da x. Öyle değil mi? Burası da x. Güzel. Yani karem iki x'e iki x oldu. Şuraya da hemen iki x'i yapıştırdık. Çok şahane. Arkadaşlar ipucum ne? beş üzeri dört ve beş üzeri dört santimetrelik bir kare. Burada on tane x var. on tane x. Neye eşitmiş? beş üzeri dörde. Ben buradan x'i kolaylıkla bulur muyum? Bulurum. X eşittir beş üzeri dört bölü on. Ben üslü ifadeler de biliyorum. beş üzeri dört. Onu nasıl yazarım? iki çarpı beş. Bakın beş üzeri dört bölü beş. beş üzeri üç bölü iki. Güzel sadeleştirme de yaptım. X'i buldum. Şimdi arkadaşlar bakın seçim sizin ama seçim sizin derken ben size daha kısa yolunu göstereceğim. X'i bulduktan sonra buranın bakın şurası iki x. Daha sonra beş üzeri dörtten iki x'i çıkartırım. Şu uzunluğu bulurum. Bu uzunluk çarpı bu üç numarayı hesaplarım. Bu uzunluk çarpı yine aynı şekilde iki tane. Sonra kareyi de ayrı ayrı hesaplarım. Arkadaşlar neden kendimi yoruyorum? Bakın daha güzeli var. Şu kırmızı üç numara alanı alın şuraya yapıştırın. Bakın buraya yapıştırdım. Artık burası beyaz, burası kırmızı oldu. Meğersem, meğersem sevgili yetkililer benden şu alanı istiyormuş değil mi? Yani bu alanda ne? Şurası iki x kadar. Çok güzel. Peki burası ne kadar? Zaten vermiş bana beş üzeri dört. Yani benden istediği beş üzeri dört çarpı iki üzeri x imiş. beş üzeri dördü yazdım. X'i de bulmuştum. iki çarpı x'i ne buldum? beş üzeri üç bölü iki bulmuştum. Bakın arkadaşlar nasıl cuk diye çıktı sonuç. İkiler sadeleşti. beş üzeri dört ve beş üzeri üç yalnız başlarına karşımda duruyor. Çarp beni diyor. beş üzeri yedi. İşte sorumuzun cevabı. Çok beğendim. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Teşekkürler.